Merhabalar arkadaşlar. Gelişim Psikolojisi dersimizde bilişsel gelişim bölümüne devam ediyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Bu videomuzda Piaget'in somut işlemler döneminde yer alan kavramları incelemeye çalışacağız. Daha önceki videomuzda duysal, motor ve işlem öncesi dönemin kavramlarından bahsetmiştik. Somut işlemler 6-11 yaş ve soyut işlemler 12-18 yaş kavramları dönemlere devam edeceğiz. Bu videomuzda somut işlemlerdeki kavramları görmeye çalışacağız. Bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi kavramları dönemlere ayırarak incelemek önemli. Yani hangi kavram hangi yaş aralığında oluyor veya işte hangi dönemde oluyor bunu biliyor olmamız lazım. Yani kavramları bağımsız bilmek yetmiyor. Aynı zamanda bu kavram bilişsel gelişimde hangi dönem içinde geçer veya bir kazanımsa hangi dönemde kazanılır, bunları biliyor olmamız bizlerden bekleniyor. Somut işlemler döneminde tabii ki bir diğer önemli nokta çocuğumuz somut akıl yürütmeye başlıyor. Şimdi burada işlem kelimesi arkadaşlar mantıklı akıl yürütmedir. İşlem öncesi mantık öncesi olarak geçer. Dolayısıyla somut işlemlerden önce işlem öncesi dönemin temel mantığı budur zaten. Mesela özelden özele akıl yürütme, işte köpek havladı, tren gelecek diyor. Yani bakarsanız mantıksız değil mi? Dolayısıyla çocuğumuzun mantıklı akıl yürütmeye başladığı dönem somut işlemler dönemidir diyoruz. Burada önemli nokta var arkadaşlar. Daha önce odaktan uzaklaşamadığı için tersine çeviremiyordu. Tek yönlü sınıflama yapabiliyordu. Korunumu kavrayamıyordu ve özelden özele akıl yürütme yapabiliyordu. Şimdi ise arkadaşlar önemli bir nokta. Somut işlemler döneminde çocuğumuz artık odaktan uzaklaşabilir. Yani artık bunu yapabilir. Ne demek bu odaktan uzaklaşmak? Aynı anda birden fazla şeye dikkatini verebilir. Aynı anda birden fazla şeyi aklında tutabilir. Yani odaktan uzaklaşabildi artık. Bu bir kazanım arkadaşlar. Odaktan uzaklaşma bir kazanımdır. Bunu kazandığı için, bu kazanıma sahip olduğu için daha önce yapamadığı şeyleri de, bunun sonucu olarak yapamadığı şeyleri de artık yapabilmeye başladı. Ne yapabilir? Tersine çevirebilir. Tersine neydi? Mesela işlem öncesi çocukta ne vardı? 2 kere 4 ile 4 ile 2'nin aynı olduğunu anlayamıyordu. Ama şimdi anlayabilir. Veya işte işlem öncesi çocuk evden çıktığında ne yapıyordu? Kaybolabiliyordu. Çünkü geri dönüş yolu, yani gidiş yolu dönüşün aynı olduğunu anlayamıyordu. Aklında hani bütün o yolları tutamıyordu aynı anda. Dolayısıyla ne yapıyordu? Kayboluyordu. Ama şimdi okula yürüyerek gidip gelebilir. Yani kaybolmadan Gittiği yoldan geri dönebilir. Bir diğer nokta, odaktan uzaklaşabildiği için korunumu kavrayabilir. Korunum neydi arkadaşlar? Yani korunum işlem öncesi kavrayamıyordu. Mesela şuradaki örneği hatırlayacaksınız. Aynı sayıda bilyeler veya işte paralar. Birisi biraz daha aralıklı dizildi, öteki daha bitişik dizildi. Çocuğa sorduğumuzda çocukta odaklanma varken, yani henüz odaktan uzaklaşmayı kazanmadığı işlem öncesi dönemde diyordu ki bu geniş sıralı dizi daha çok bilye var diyordu veya para var diyordu. Yani ikisinin aynı olduğunu anlayamıyordu. Veya işte uzun şişede daha çok su var diyordu. Ha, ikisinin aynı olduğunu anlayamıyordu. Sebebi de dikkatini birisine veriyor. Yani ya yüksekliğe veriyor, değil mi? Veya burada genişliğe veriyor. Hani aynı anda hem yüksekliği hem tabanın genişliğini düşünemiyor. Burada aynı anda hem sayıyı hem hani uzunluk kısalık kavramını düşünemiyor. Birisi dikkatini çekiyor. Dolayısıyla ona göre yorum yapıyordu. Korunumu kavrayamıyordu. Ama şimdi korunum yapabilir. Burada yalnız korunumla alakalı şunu bilmek lazım. Farklı korunum türleri var ve hepsi aynı güçlük düzeyinde değil. Yani şimdi sayı korunumu, hani buradaki sayı korunumu daha kolay bir korunum türü. Dolayısıyla somut işlemlerin başına itibaren, hani 5-7 yaştan itibaren de bireysel farklılıkları dikkate almakla birlikte sayı korunumunu şey yapabilir, anlayabilir çocuk. Daha sonra sıvı korunumu 6-7 yaşında yavaş yavaş hani işte anlayabilir. Ardından madde korunumu, işte hani bu işte pastayı 3'e böldük, 4'e böldük, hani ona daha çok dilim verdin, daha az dilim verdin. Uzunluk korunumu, işte hani diyelim ki bir ipi böyle doladınız veya açık tuttunuz, ikisinin aynı olduğunu anlayabilir gibi. Alan korunumu 8-9 yaş. Ağırlık biraz daha bakın hani somuttan soyuta doğru gittikçe sonradan kazanmaya başlıyor. Alanı biraz daha geç anlıyor. Yani hani alan metrekare olayı biraz daha soyut bir kavram olduğu için 8-9 yaş. Ağırlık biraz daha hani görmediği bir şey, hissetmesi gereken bir şey 9-10 yaş ve en son hacim korunumu 11-12 yaş. Hani korunumu kavruyor ama hani böyle 6 yaşına girince hop bütün korunumları tabii ki kazanamıyor. Yine burada da basitten karmaşığa ilkemiz var. Genelden özel ilkemiz var. Nedir? Önce daha kolay olanları anlıyor. Giderek işte alan, ağırlık ve en sonunda en zor da hacim korunumu olduğu için en sonunda onu anlıyor. Bu durum arkadaşlar Piaget'in yatay dekalaj kavramına örnek olarak verilebilir. Yatay dekalaj şu: aynı dönem içinde farklı becerilerin farklı yaşlarda kazanılması. Yani bakın sayı korunumu 6-7 yaşta, 5-7 yaşta kazanırken hacim 11 dönemin sonunda kazanılıyor. Bu durum nedir? Farklı ama aynı dönem hepsi somut da ama farklı yaşlarında, dönemin farklı yaşları olduğu için yatay dekalajı bir örnek. Yeri gelmişken dikey dekalaj, kavramından da bahsedelim. Eğer hani farklı dönemlerdeki becerilerin farklı yaşlarda, mesela duyusal motorda nesne devamlı kazanmıştı biliyorsunuz çocuğumuz. Somut işlemlerde korunumu kazıyor. Yani farklı dönemlerdeki kazanım, hani farklı dönemde dikey gibi düşünün. Duyusal motor işlem önce somut işlem, soyut işlem yukarı doğru çıktığını hayal edin. Nesne devamlı duyusal motorda kazandı. Korunumu ne yaptı? İşte dikey bir şekilde somutta kazandı. Yatayda ne var? Aynı dönemin içindeyse yatay dekalaj diyoruz. Bunu da vurgulamış olalım. Şimdi odaktan uzaklaşabildiği için tersine çevirebilmeyi kazanmıştı. Korunumu kazanmıştı ve çoklu sınıflamada yapabilir. Hani aynı anda artık birkaç şey dikkatini verebildiği için örneğin canlıları, bitkiler, hayvanlar işte vesaire diye gruplayabilir. Yani nesneleri işte üçgenler, kareler, dikdörtgenler, işte renklerine göre, şekillerine göre, farklı özelliklerine göre ne yapabilir? Gruplayabilir. Tüm bu kazanımları yapabilmesinin temel sebebi odaktan uzaklaşabilmiş olması diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle bir şey, örnek bir soru vardı bir deneme sınavında. Diyor ki Ahmet'e birbirine yakın dizilmiş ve aralıklı dizilmiş aynı sayılarda bilyeler gösterilmiş. Ahmet geniş sıralı dizide daha çok bilye var demiş. Ahmet'in dikkatini sıranın genişliğine vererek verdiği bu cevabın nedeni hangisiyle açıklanabilir? Şimdi burada arkadaşlar korunumu A'ya hemen tabii yerleştirmişler. Burada tabii dikkat etmek lazım aslında. Bize bu cevap hangi kavramla açıklanabilir, verdiği bu cevap hangi kavramla açıklanabilir deseydi evet korunum derdik. Hani korunumu kazanmamış daha derdik değil mi? Ama bize korunum, hani kavramı sormuyor. Onun nedenini sorduğu için arkadaşlar bu sınavda bunun cevabı odaklanma olarak ne yapılmıştı, verilmişti. Çünkü bize hani odaklanma bunların temel olarak ana noktası, ana sebebi. Dikkatini bir de hani dikkatini sıranın genişliğine vererek hani odaklanma, dikkatini bir özelliğe vermiş. O yüzden bu cevabı vermiş diyoruz. Buna karşı bu da aklımızda bir kenarında bulunsun. Soru kökleri bizim için bazen ne olabilir? Yönlendirici olabiliyor arkadaşlar. Şimdi odaklanma içerisinde hani görebileceğimiz yan kavramlardan birisi. Özdeşlik, aynılık şu demek arkadaşlar. Eğer bir nesneye bir şey eklemezseniz artmaz, çıkarmazsanız da azalmaz. Hani aynı kalır, özdeş kalır. Şimdi mesela şu bardağı düşünün. Yarısı dolu bu bardağın. Eğer biz bu bardağın içerisine su ilave etmezsek suyun miktarı ne olacaktır? Aynı kalacaktır. Yani mesela bu bardağı almış, ne yapmış? Uzun kaba koymuş değil mi? Dolayısıyla bu ikisi aslında aynıydı. Bunu alıp uzun kaba koyduğu zaman miktar artıyor mu? Yok, artmıyor. İkisinin ister bu kapta olsun, ister yani bundan alıp buna döktü, başka bir kaba döksün, miktarın aynı kaldığını anlaması özdeşlik, aynılıktır.
Bir diğer hani alt kavram diyebileceğimiz kavram telafi ödünleme. Telafi ödünleme de şu. Yine korunum içerisinde hani alt başlık olarak görebileceğiniz bir şey bu. Bir özelliğin başka bir özelliği dengelediğini, telafi ettiğini düşünebilmesi. Mesela bu şuradaki örneği düşünecek olursak. Şimdi bakınız burada hani bu uzun şeyde şişenin veya cam kabın ne var? Bir uzunluğu var değil mi arkadaşlar? Uzunluk var. Yani yükseklik veya hani. Bir de tabanının genişliği var. Hani en az yani 3 boyutlu ama yani 2 boyutunu düşünelim. Şimdi çocuk burada yani yükseklik de diyebilirdik buna. Yükseklik ve genişlik. Bir tabanın genişliği var. Bu daha geniş bir bardak. Bu da dar bir bardak. Çocuk eğer şunu anlayabiliyorsa, evet hani bu daha yüksek ama bunun da tabanı geniş. Ne yaptı? Bunun genişliği, bunun yüksekliğini telafi etti, dengeledi. Dolayısıyla ikisinde aynı miktarda su var. Hani korunumu kazanmasında dikkat edebileceğimiz bir nokta telafi ödünleme arkadaşlar diyoruz. Yine bu dönemde çocuğumuzun kazandığı bir başka şey, dolaylı gerçeği kavrayabilme. Şimdi mesela şu tarz bir örnek soru. Diyor ki işte kırmızı bir oyuncak arabası var. İşte arabasının üzerine işte başka bir işte atıyorum siyah bir örtüyle örttüler. Ve ne renk, araba ne renk diye sordular. Çocuk arabanın rengi siyah derse, şimdi siyah niye der onu düşünelim. Çocukta işlem öncesinde odaklanma olduğunu düşünün. Çocukta odaklanma varken aynı anda hem şu anda gördüğü siyahı, hem siyah rengi, hem de kırmızı rengi aynı anda ne yapamayacak? Yani gözünün önüne getiremeyecek. Aynı anda düşünemeyecek. Arabanın üstündeki o an gördüğü siyahı gördüğünde kırmızıyı ne yapacak o esnada? Unutacak. Araba ne renktir dediğinizde siyahtır derse arkadaşlar, hani odaklanmadan dolayı tabii temel neden yine odaklanma. Odaktan uzaklaşamadığı için bunu yapıyor. Çocuğumuz dolaylı gerçeği ne yapamamış? Henüz kavrayamamış. Yani görmediği bir şeye veya örtünün altındaki şeyi ne yapamıyor? Söyleyemiyor. Ama çocuğumuz daha önce arabanın kırmızı olduğunu görmüştü tabii ki. Yani bu hani görmediği bir şeyle ilgili değil, gördüğü bir şey. Ama üstünü örtüyorsun. Ama çocuğumuz üzerini siyah bir örtü örttü ve araba ne renk diye sordun ve siyah örtünün altındaki kırmızı rengi ne yapıyor? Hala Hatırlıyor ve arabanın rengi kırmızı diyebiliyorsa dolaylı gerçeği kazanmıştır, kavramıştır diyoruz. Somut işlemlerde tabii ki odaktan uzaklaşabildiği için dolaylı gerçeği de kavrayabilmesini bekleriz çocuktan. Adlandırmada gerçekçilik yine hani bu dönemde çocuğumuzun işlem öncesinde çok beklemediğimiz ve somut işlemlerde beklediğimiz bir şey. Şimdi çocuğa mesela diyorsun ki bu isimlerle ilgili, yani isim bakın hani adlandırma, ad isimle alakalı bir şey, bir özellik. Oradan çok rahat hatırlayabilirsiniz. Mesela çocuğa işte buna güneş dedik, işte buna da ay dedik. Şimdi çocuk isimlerin değişebileceğini ne yapmaz? Düşünmez. Şimdi diyelim ki benim adım Aysun. Çocuk beni Aysun olarak biliyor. Bir de arkadaşım olsun benim Ayşe olsun. Şimdi deseler ki işte Ayşe'ye Aysun, Aysun, Ayşe desek olur mu? Hani der ki aa olmaz ki. Hani o işte Aysun'dur, o da Ayşe'dir. Hani isim değişince sanki nesne değişiyor sanıyor. Hani eğer böyle sanıyorsa adlandırmada gerçekçiliği henüz daha kazanmamıştır deriz. Bu da bir kazanım. Ama kalemi biz kalem dedik. İşte İngilizler ne diyor? İşte pencil diyor. Şimdi bu sadece bir isimdir. Veya işte Japonlar başka bir isim vermişlerdir eminim. Veya işte Ay'a biz ay diyoruz değil mi? Onlar moon diyor. Yani sonuçta isimlerin sadece hani bir isim olduğunu ve değişebileceğini anlayabilmişse adlandırmada gerçekçiliği kazanmıştır diyoruz arkadaşlar. Yani buna biz ay ister ay diyelim, ister moon diyelim, ister hilal diyelim. Hani farklı isimler verebiliriz ama bu hani adı ne olursa olsun işte bu nesne, yani bu işte ay. Bu da güneş. Yani o isimleri sadece insanlar takmışlardır. İsim değişince nesne değişmiyor. Bunu anlar bu dönemde. Yine bu dönemde çocuklar şunu yapabilir. Tabii mantıklı akıl yürütme başladığı için, yalnız tabii mantıklı akıl yürütebilmesi için somut olması lazım tabii ki. Yani gördüğü şeylerle ilgili, görmediği bir şeyle ilgili ne yapamaz? Bir şeyde bulunamaz. Hani akıl yürütmede bulunamaz. Şimdi çıkarımsal gerçeklik şu: elindeki verilere dayanarak mantıklı bir çıkarımda bulunabilir. Düz mantık. Şimdi geldi mesela, bakınız bu eve, şimdi görsele bakalım. Değil mi? Evin altı üstüne gelmiş, yani her şey kırılmış, dökülmüş falan. Biz bu görsele baktığımızda ne düşünebiliriz? Hani eve hırsız girdi herhalde falan diye düşünebiliriz. Şimdi bizim yaptığımız bu çıkarım nedir? Mantıklı bir çıkarımdır. Dolayısıyla bu da bunun gibi aslında çıkarımsal gerçeklik veya çıkarsanmış gerçeklik. Mevcut bilgilere bakarak mantıklı çıkarımlarda bulunabilir. Tabii dediğimiz gibi somut olması lazım.
Geçişlilik yapabilir. <clears throat> Tabii yine odaktan uzaklaşabildiği için onu kazanmadan hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Geçişlik şu. Mesela Ayşe Belma'dan büyük olsun. Belma da işte Cavidan'dan büyük olsun. O halde Ayşe Cavidan'dan da büyüktür deyip ne yapabilir? Buradan böyle bir geçişlilik yapabilir arkadaşlar. Hani aynı anda böyle bir kıyaslama yapıp A'dan A büyüktür B ise B büyük C ise A büyüktür C gibi böyle bir geçişlik, böyle bir mantıksal sıralama yapabilir diyoruz. Şimdi diğer önemli nokta şu arkadaşlar. İşlem öncesi dönemde ben merkezcilik vardı biliyorsunuz. Ben merkezcilik olduğu için çocuğumuzla paralel oyun ve toplum olmak gibi kavramlar görmüştük. Somut işlemlerde ben merkezcilikten kurtuluyor. Dolayısıyla hani başkalarının başka bir şey görebildiğini anlayabiliyor. Şimdi bakın bu görseldeki işte tepe düşünün veya işte bu bir örtü de olabilirdi. Hani örtünün bu tarafı da işte bu bayan, bu tarafta çocuk oturduğunu düşünün. Şimdi çocuğa, şimdi bu çocuk normalde dağın diğer tarafını görüyor değil mi? Kendi tarafını görüyor. Diyelim ki işte bu oturan da Aysun olsun. Şimdi çocuğa sorduğumuzda işte Aysun ne görüyor? Hani Aysun işte burada ne görüyor dediğinde. Kendine görüyorsa, onu gördüğünü düşünüyorsa arkadaşlar bu çocuk demek hala ben merkezin etkisindedir. Dolayısıyla ben merkezcilik olduğu için de başkasının perspektifini, başkasının işte bakış açısını ne yapamıyor? Anlayamıyor. Dolayısıyla ben merkezden kurtulduktan sonra şuna yapabilir, perspektif alma yapabilir, kazanım. Yaklaşım alma bunun gibi aslında. Perspektif alma, yaklaşım alma. Hani başkasının başka bir şey gördüğünü, başka bir şey düşünebildiğini hani anlayabilir. Yanlış inanç ilkesi başkasının başka bir cevap verebileceğini, doğru veya yanlış işte başka bir hani yorum yapabileceğini bilebilir. Şimdi buradaki nokta şu arkadaşlar. Ben merkezcilik varsa bunlar yok. Bunlar varsa ben merkezcilik yok. Çünkü ben merkezden kurtulunca bunları yapabilir olması gerekiyor. Şöyle bir örnekle şey yapalım, netleştirelim. <clears throat> Mesela babası işte oyuncak bebeğini, Ayşe de görüyor bu arada bunu. Oyuncak bebeğini çekmeceye koymuş. Tamam mı? Ayşe bunun çekmece olduğunu biliyor. Dışarıdan gelen abisine hani oyuncak bebek nerededir diye soruyorlar. Ve Ayşe hani abin ne cevap verecek diye Ayşe'ye sorduklarında abisi için oyuncak bebeğin çekmecede olduğunu söyleyecek demiştir. Şimdi burada Ayşe niye abisinin hani oyuncağın nerede olduğunu bileceğini düşünüyor? Çünkü kendi biliyor ya. Kendisi hani çekmecede olduğunu biliyor. Dolayısıyla abisi de biliyor sanıyor. Hani abisinin başka bir bilgiye sahip olduğunu, başka bir algıya, başka bir duyuya sahip olduğunu ne yapamıyor? Düşünemiyor. Değil mi? Klasik bir ben merkezci. Şimdi burada yalnız dikkat etmeniz gereken şey şu.
Ayşe'nin bu cevabı vermesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır derse cevabınız ben merkezcilik olur. Ama soru kökü şöyle olursa, Ayşe'nin bu cevabı aşağıdakilerin hangisini kazanmadığını gösterir derse. Şimdi bakınız, ben merkezcilik bir kazanım mı? Yani hani kazanılan bir şey mi? Hayır. Yani ben merkezcilik bir yeterlilik değil ki. Bir şey yapamıyor çocuk orada. Dolayısıyla hangisini kazanmadığını gösterir derse o zaman biz şunlara bakarız arkadaşlar. Seçeneklerde bunlar var mı diye bakarız. Çünkü çocuk da demek ki orada biz soru kökünden burada ben merkezciliği gördük. Ben merkezcilik varsa demek ki yanlış inanç ilkesini kazanmamıştır, yaklaşım almayı kazanmamıştır, perspektif almayı kazanmamıştır. Soru köklerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. Bir de bu hani kazanım ve yetersizlik geçen videoda söylemiştik. Onlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben merkezci kavram arkadaşlar iki dönemde karşımıza geliyor. Bir işlem öncesi dönemde vardı. Bir de soyut işlemlerde göreceğiz. Yani ergenlikte ben merkezcilik göreceğiz. Onu tekrar soyut işlemden sonra tekrar vurgu yapacağım. Şimdi bakalım burada somutta vermediğimiz kavram var mı kontrol edelim. Odaktan uzaklaşmayı kazanır, tersine çevirebilir, çoklu sınıflama yapabilir, korunumu kavrayabilir, telafi ödünleme yapabilir, özdeşlik, aynılık kazanmıştır. Tümevarımsal, evet tümevarımsal düşünmeye başlar arkadaşlar. Hani genel özel bir bilgiyi genele uyarlayabilir. Geçişlilik yapabilir, çıkarımsal gerçeklik yapabilir, adlandırmada gerçekçilik yapabilir, dolaylı gerçeği kavrama yapabilir. Parça bütün ilişkisi, hani tümevarımda da ilişkili arkadaşlar. Mesela işte Ankara Türkiye'nin bir şehridir gibi veya işte kedi hayvanlar grubuna dahildir gibi parça bütün ilişkisini kavrayabilir. Ben merkezcilikten kurtulduğu için yaklaşım alabilir, perspektif alabilir, yanlış inanç ilkesini kavrayabilir diyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip ederek desteklerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.